Oğlum siz ne ayaksınız lan? Siz kimsiniz oğlum? Oğlum ben bu yapılanları daha görmezden gelmeyi bırak. Size nefes bile aldıramayacağım. Sözüm olsun amına kodumun topları size.
Kardeşler elinde sallama, ne işin var burada dallama. Arkamdayken dostlarım, asla bakmam arkama. Yine boş konuşmaya başlama, atma arkamdan kahkaha. Gönderdim dostunu bakkala, anlamam kardeş akraba. Dostların gözler kırmızı, alamadım oğlum hırsımı. Ama alacağım sizden hıncımı. O gün gittiğiniz yol çok ıssızdı, gönder lan yanındaki şıllığı.
Gönder lan yanındaki şıllığı.
Kafesimde kartal, sürüleriniz çok çakal. Her satırda damar, içimde var bin sakal. Zehirlidir oğlum kalemim, her satırda bir nakavt. Bu şehirde tek kural: Ya avcısın ya av.
Ya avcısın ya av. Ya avcısın ya av.
Gölgeler fısıldar ismimi duvarlara, sokaklar öğretir seni sana. Yanarsın kurallarda, hain olan her surat kaybolur sabahlarda. Kırık dökük kalbimde mezar var hatalarda. Mezar var hatalarda. Mezar var hatalarda. Sisli gecelerde yürürüm ruhsuz. Her kelimem yara, bence kalsın sus. Benim gibi biri yok bu şehirde huysuz. Yazgım kural tanımaz. Kaderim çok yolsuz.
Kaderim çok yolsuz.